Selamlar arkadaşlar. A4KM modelli mandolin burgulu bağlamamızı sizlerle paylaşacağız. Bir tanıtımını yapacağız. Sonra tonunu dinletmiş olacağız. Ayazmüzikaletleri.com satış sayfamızdan ya da WhatsApp hattımızdan ayrıntılı bilgi alabilir, gönül rahatlığıyla sipariş edebilirsiniz ürünlerimizi. Evet, bağlamamızı paylaşalım. Ceviz ağacından yaprak olarak imal edilmiş bir teknesi var. Genellikle 39, 40, 41 santim boyunda oluyor tekneler standart olarak. Gösterelim şöyle. Kapağımız ladin ağacından yapılmıştır. Bunun gibi koyu renkli de oluyor, açık renkli olanlar da oluyor. Sesi etkilemez, sadece görüntü amaçlıdır. Kapaklı ses çıkış yerimiz hem üstte hem altta var. Sesi yönlendirebiliyorsunuz. Pul manyetiğimiz var, amfiden ses elde edebilmek için. Sap ağacımız akgürgendir. Bazen bete, bazen de maun ağacından yapılmış oluyor. Bu da sesi etkilemez, sadece görüntüdür. Sap kenarları akgürgen çıtayla dönülmüştür. Klavyelerimiz de burada arkadaşlar pelesenktir. Bazen abonoz klavye de gelebiliyor. Elmas kesim sedefler var bu kısımda. Şöyle gösterelim. Mandolin burgularımız var. Akordu çok rahat yapabiliyorsunuz. Hassas bir şekilde yapabiliyorsunuz ve kolay kolay bırakmıyor. Yine diğerlerinde olduğu gibi standart olarak Si ve Do akortta bağlamaları kullanabiliyorsunuz. Eşik ayarları, perde ayarları, burgular vesaire bunlar kontrol edilip hatasız bir şekilde size gönderiliyor. Alt, orta, üst tellerde, perdelerde tek tek geziyorum. Ardından da tonunu dinlettiriyorum. Duymuş olduğunuz üzere perde dengeleri yerinde, herhangi bir sorun sıkıntı da yok.